Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle özgüven hakkında konuşacağız. Aslında büyük başlık özgüven olsa da alt başlıklarda birçok konuya da değineceğiz. Malum insanız, sosyal ilişkilerle var olmuşuz. Nerede olursak olalım. Yani bugün çarşıya alışverişe de çıksak insanlarla bir iletişim halindeyiz, bir diyalog halindeyiz. Hayatımıza dahil olanlar, hayatımızı dışarıdan izleyenler vesaire birçok insanla muhatap olabiliyoruz. Bu durumlarda bizi daha böyle özgüvenli gösteren, güçlü gösteren ya da doğru duruş sergilememizi sağlayacak bazı taktikler paylaşacağım sizinle. Nacizane kendi tecrübelerimden yola çıkarak fayda göreceğinize inandığım bazı konu başlıklarım var. Bugün bunlar hakkında konuşmak istedim. Şöyle ki ben tabii ki burada bilimsel açıklamalar yapmayacağım. Malum 41 yaşında olduğumu daha önce zikretmiştim. Bu saçları da değirmende ağartmadık diyelim. Kendimce bir hayat tecrübem var tabii ki. Bir kere ben insan gözlemlemeyi çok seviyorum. Yani alışkın olduğum ortamda olsa, yeni girdiğim bir ortamda olsa insan gözlemlemeyi, vücut dilini izlemeyi çok seviyorum. Çünkü insanların dilleri farklı konuşsa da vücut dilleri başka şeyleri ele verebiliyor. Bu konulara da biraz meraklı olduğum için böyle dikkatimi çekiyor diyebilirim. Bugünkü konu başlıklarımda önüme yine notlarımı aldım <laughs> unutmamak için. Çünkü video bittikten sonra aa bunu da konuşsaydım demek istemiyorum. Şöyle ki öncelikle çevremizde bulunan özel hayat olabilir, aile hayatı olabilir, iş hayatı, sosyal çevre, yani gün içinde ya da gün aşırı maruz kaldığınız insanlardan bahsedelim. Bu insanlar eğer ki negatif bakış açısına sahipse sizin sürekli özgüveninize darbe aldığınızı gösteren bir ne diyeyim durum. <laughs> Bulamadım. <laughs> Kelimeyi bulamadım. Yani şöyle, tabii ki özgüven içten gelen bir şeydir. Hani içinizde, nasıl diyeyim size, güvendiğiniz bir güç vardır. Özünüzdedir o. Kelimeyi açtık yani. Bu içten gelir ama siz sürekli dışarıdan baltalanıyorsanız ve bu hep tekrar ediyorsa ister istemez kendinizden şüphe etmeye başlarsınız. Sizi aşağı çeker, enerjiniz düşer, motivasyonunuz bozulur. Bunun olmaması için bence birinci adım çevrenizdeki negatif insanları uzaklaştırmak ya da onlara karşı gardınızı almak. Bir sınır çizmek. Yani biliyorum tabii ki aile ise, aile bireyleri ise sınır çekmek çok zor. Fakat Kendi başınıza devam ettirdiğiniz hayatta, kendinizle kaldığınızda sizi kötü hissettiriyorsa yeri geldiğinde ailenize de uygun bir dille lütfen benimle böyle konuşma, bu bana kötü hissettiriyor, ben aslında senin gibi düşünmüyorum diyebilmeliyiz. Burada diyaloğun gücü, yani diyalog halinde olmak, kendinizi doğru ifade etmek bu insanlardan kendinizi sıyırmak adına gerçekten çok önemli. Eğer ki hani ailede birinci derecede çok yakınınız ya da hayatınızdan çıkaramayacağınız bir insan değilse zaten ona direkt çizginizi çekin, onu hayatınızdan uzaklaştırın. Ben bunlara enerji vampirleri diyorum. Siz çok iyi bir enerjiye, çok iyi bir motivasyona sahipsiniz. Geliyor böyle bir şeye şahit oluyor ya da siz paylaşıyorsunuz. Bütün enerjiyi buradan çekip gidiyor. O enerji vampirlerini hayatınızdan çıkarmanız lazım ki motivasyonunuz bozulmasın. Kendinize olan inancınız darbe almasın. Yani zaten siz güçlendikçe o insanlar sizi çok etkilemeyecek. Fakat eğer ki o konuda çok güçlü hissetmiyorsanız negatif insanlardan uzaklaşmanız en iyisi. Hayatta hedefler belirlemek, bir amaç belirlemek her zaman insanı aslında motive eden bir şey. Ama bu hedefler böyle çok uzakta olabilecek, çok uzun gelecekte olabilecek ya da bunun için gerçekten canhıraş yıllarca çok çalışmanız gereken hedeflerse o hedefe giden yolda motivasyonunuz bozulabilir. Kendi kendinize bozulabilir. Çünkü süreçler uzadıkça insan odağını kaybedebiliyor. Fakat daha böyle yakın zamanlarda ulaşabileceğiniz hedefler koyarsanız o hedeflere ulaştıkça gerçekten motivasyonunuz çok yükseliyor. Duruşunuz değişiyor. Yani bakışınız değişiyor. O enerji, o mutluluk gözünüze bile yansıyor. Çevrenizdeki insanlar da bunu hemen inanın fark ediyor. Hani insanın bir aurası var ya, işte o aurada gerçekten böyle çalıştığınız şeylerin sonuç aldığını gördükçe auranızın rengi değişiyor diyebilirim. Bu yüzden kendinize hedefler hep belirleyin. Bu hedefleri yazın hatta. İnsan unutuyor çünkü. Yazmak en güzeli. Söz uçar yazı kalır. Yazdıkça ve hedeflerinizi yazdıktan sonra ulaştıkça yanına tikler atın. Bu kişisel olarak kendinize yapabileceğiniz en güzel motivasyonlardan biri. Mesela ben şuna da çok inanıyorum. Bir insanın kendini sevmesi çok önemli. Yani öz eleştiri yapmak güzel bir şey. Bakın bunu ayrı bir yere koyuyorum. Yani birilerinin sizi eleştirmesini bekleyene kadar siz kendi öz eleştirinizi yapabiliyorsanız zaten süper, bal kaymak. O konu önemli bir konu. Çünkü kendini kusursuz gören, kendini hep hatasız gören insanlar çok zor insanlar. Onlar hayatı da çok zorlaştırıyor. Ama siz kendi öz eleştirinizi yapabiliyorsanız bu mükemmel bir şey. Bu öz eleştiriyi yaparken kendinizi haksız bulduğunuz yerlerde lütfen kendinize öfkelenmeyin. Kendinizi sevin. Yani bu nasıl diyeyim size?
Egoya gelecek derecede de değil. Yani sen öz eleştirini yapıyorsun, hatanı buldun. Evet, ben burada çok hatalı davrandım, çok hatalı konuştum. Ama işte tamam, ben buradan dersimi aldım ya, tekrar yapmayacağım. Hiç kızmıyorum. Vay, ben bunu nasıl söyledim, eyvah niye böyle yaptım, niye böyle davrandım. Dövünmenin, kendine kızmanın hiçbir faydası yok. Kendimize öncelikle motivasyonda biz bulunacağız. Sonra zaten etrafımıza o pozitif insanları çekeceğiz. Benzer benzeri çeker, bunu unutmayın. Siz çok negatifsiniz, zaten negatif insanlar etrafınızda böyle kol gezer. Siz pozitif olmayı öğrenin. Kaygılar, tamam, korkular hepimizde var ama kendimize çektiğimiz duygularda, yani dediğim gibi öfkelenme mesela. Öfke çok güçlü bir duygu. Kendinize dahi öfkelenmeyin. Kızabilirsiniz ama öfke çok çok güçlü. O an kızın kendinize. Niye böyle yaptın sen bakayım? Yapma bir daha, tamam mı canım benim diye kendi kendinizle konuşun. Gerçekten bu çok önemli. Vallahi deli değil mi ya? <laughs> Böyle saçmalamıyorum. Kendinizi motive etmeniz çok önemli. Kendinizi sevin. Kendini sevmekle başlıyor her şey. Günümüz insanının kaç yaşında olsun, 7'den 70'e derler ya, aynen öyle. En büyük sorunu, ister fakir olsun, ister zengin, ister evli, ister bekar, ister öğrenci, ister iş insanı, hiç fark etmez. Stres. Stresle baş etmeyi, stresimizi yönetebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü o stres altında doğru kararlar alınmıyor, o stres altında kalpler kırılıyor, o stres altında öfkeleniliyor. Çok kötü bir şey. Hepimizin yaşadığı stresler var. Bir yere yetişmenin stresini yaşıyoruz. İşte çalışıyorsak bir yerde o iş sorumluluğunun stresini taşıyoruz. Çocuğumuz varsa çocukları hani düzgün yetiştirmek için bir stres altında oluyoruz. Vesaire vesaire. Bu örnekleri çoğaltabilirim. Fakat stresi yönetmek çok önemli. Stres insanı çok yıpratan, çok tüketen ve böyle çok güçsüz bırakan bir duygu. Stresi yönetebilmek için olaylara pozitif açıdan bakmak lazım. Yani her zaman bardağın dolu tarafını görmeye çalışın ve dolu tarafa odaklanın. Eğer siz bardağın boş tarafına odaklanırsanız hayatınızda göreceğiniz her şey, etrafınızda göreceğiniz her şey negatif olacak ve daha çok stres yüklenmenize sebep olacak. Bunun için ben pozitif bakış açısı diyorum, başka da bir şey demiyorum. Mutlaka en kötü anda bile bakıp görebileceğiniz bir iyilik, bir nokta da olsa iyilik vardır. Siz buna odaklanmaya çalışın. Kendinize yatırım yapmak çok önemli. Yani bir ilgi alanı belirleyip, bu yemek olabilir, spor olabilir, güzellik olabilir, moda olabilir, teknoloji, yazılım, daha aklıma gelmeyen tabii ki bir sürü ilgi alanı var. Bunu siz belirleyeceksiniz. Herkesin ruhuna, karakterine hitap eden ilgi alanı farklıdır. Kimi sporkoliktir, spordan çok haz alır, her şeyi öğrenir, bilir kişi gibi olur. Kimisi de yemekten. Mesela ben <laughs> dermişim.
Yani ilgi alanınızı belirleyip bu konuda kendinize yatırım yapmak sizin özgüveninize yapacağınız en güzel çalışma. Bilgi sahibi oldukça daha güçlü hissedeceğiniz için daha dik bir duruş sergileyeceksiniz. Size gelen sorulara cevap verebildikçe zaten özgüveninizin ne kadar sağlam olduğunu siz de fark edeceksiniz. Artık günümüzde bilgiye ulaşmak gerçekten çok kolay. Yani bir sürü YouTube'da videolar var. Video izlemeyenler için podcastler var, kitaplar var, web siteleri var. Instagram üzerinde bir sürü bilgilendirici sayfa var. Mutlaka ilgi alanınıza yönelik uzmanlarla iletişim haline geçebileceğiniz kaynaklar var. Bu kaynakları değerlendirin. İlla para harcamak zorunda değilsiniz. İsteyen de devletin açtığı ücretsiz kurslara kayıt olabilir mesela. Oradan sertifika da alabilir. Ya da online sertifika veren kurslar var. O online kurslara katılarak da sertifika alabilirsiniz. İlla sertifika almanız da şart değil bu arada. Bilgiyi öğrenmek, hazmetmek, sindirmek ve bu bilgiyi etrafınızla paylaşmak da sizi bence çok mutlu edecektir. Herhangi girdiğiniz bir ortamda bir konu hakkında sizin fikriniz merak edilmiyorsa bence fikrinizi söylemek zorunda değilsiniz. Hatta söylememeniz sizin faydanıza diyebilirim. Çünkü karşınızdaki kişi sizin fikrinizi merak etmiyor olabilir. Siz durduk yere fikrinizi belirttiğiniz zaman hakkınızda farklı düşüncelere girebilir. Yani sizin fikrinizi önemsemiyor olabilir. En büyük etkenlerden biri. Sizin fikrinizi önemseyen zaten sorar. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun der. Bu sorulduğu takdirde fikrini beyan etmek bence çok çok daha kıymetli. Böylece çok konuşmayan, boş konuşmayan, söz hakkı verildikçe konuşan saygıdeğer bir insan olursunuz. Bazen böyle bilmediğiniz konularda yanınızda çok bilen bir kişi olur. Ve o konu hakkında bilgi yüklemesi yapar size ki fikriniz onun aklındaki fikirle örtüşsün, aynı fikre çeksin sizi. Konu ne olursa olsun, siyasi olabilir, spor hakkında olabilir, diyet hakkında olabilir ya da yeni dünya düzeni olabilir. Bakın yine bunun da örneklerinin sonu yok. Edilgen yapıda olmamanızı tavsiye ederim. Karşınızdakiyle fikriniz olmayan bir konu hakkında bir diyalog haline girdiniz. Onun sizi ikna etmesi yerine sizin ondan aldığınız bilgiyle dönüp kendi araştırmanızı, bu konu hakkında kendi fikrinizi geliştirmenizi tavsiye ederim. Yani sürü psikolojisi aslında tehlikeli bir şey. Sürü psikolojisi yüzünden kendi fikri olmayan milyonlarca insan var. Ama siz kendi fikrinizi, kendi sentezinizi oluşturarak çok daha karakterli bir duruş sergileyebilirsiniz. Şu hayatta en sevmediğim insan özelliklerinden biri herhalde şeydir.
Tamam ben oldum. Daha fazla öğrenmeme gerek yok. Konu ne olursa olsun. Yani bu bence bir insanın kendine yapabileceği en büyük kötülük. Kendi doğrularınla yaşıyorsun. Kendini eğitmeye, yeni bilgiler öğrenmeye kapalısın. Dünya değişiyor, devir değişiyor, insanlar değişiyor ama sen diyorsun ki bana bu kadarı yeter. Ben daha fazla bilgi istemiyorum. Gerçekten bu kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülük. Yaşınız kaç olursa olsun. Yani yaşı, tecrübeyi, her şeyi bir kenara koyuyorum. Sizin kimlerle diyalog halinde olduğunuz ya da kimleri okuduğunuz, kimleri izlediğiniz sizin düşüncelerinizi değiştirebilmeli. Ne açıdan değiştirebilmeli? İnatla, ısrarla yaptığınız bir yanlışı size gösterebilmeli. Yeni bir şey öğrenebilmelisiniz. Bunu nasıl örnek vereyim size? Yine örneklemek istiyorum ki bu şekilde kendimi ifade etmem çok daha rahat oluyor. Diyelim ki siz bugüne kadar yemekten konu vereceğim. Şimdi benim uzmanlık alanım yemek ya. Siz 60 yaşındasınız. Yıllarınız mutfakta geçmiş, ıspanak yemeği yapıyorsunuz. Benim videoma denk geliyorsunuz ve siz o güne kadar ıspanağı haşlayarak pişirmişsiniz, yemek yapmışsınız ve hep çok severek yemişsiniz. Yiyenler de hep çok beğenmiş. O gün benim videomda bakıyorsunuz ben ıspanağı kavuruyorum. Ama bak yaşınız da 60 yani. Hani siz oldum diyecek yaştasınız. Aa bak farklı bir şey yaptı. Bir kere de böyle deneyim diyebilmek gerçekten yani çok özel, çok güzel bir davranış. Bu benim başıma çok geliyor. Yani 7 yılda defalarca buna denk geldim. Defalarca da tam tersine denk geldim. Şimdi bu ilk örnekte anlattığım kişi öğrenmeye açık olan kişi. Yaşı hiç önemli değil. Diyor ki ben bunu doğru biliyorum ama bir de onunkini deneyeyim bakayım. Mukayese edebileyim. İşte bu gerçekten sizi en güzeline götürecek olan yöntem. Ama diğeri diyor ki bu ne ya? Böyle mi yapılır bu? Sen bunu yanlış yapıyorsun. Böyle yap. Dayatma getiriyor mesela. Ha, ben diyorum ki ben onu da denedim. Bak gel. Bu daha iyi. Sen bunu dene. Ama olmuyor. Herkes de çalışmıyor tabii bu yöntem. Öyle olanlarla zaten boşa nefes tüketmiyoruz. <laughs> Hiç kendimizi yormuyoruz. Onları kendi haline bırakıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi herkesin mesela bir öğrenme yöntemi var. Kimi insan okuyarak öğrenir, kimi insan izleyerek öğrenir, kimi insan dinleyerek öğrenir. Hepimizin bir öğrenme yöntemi, bir öğrenme alışkanlığı var. Yani hangi yöntemle daha iyi öğrenebildiğinizi, daha iyi sindirebildiğinizi çözdüğünüzde bir şey öğrenmek için boşa vakit kaybetmemiş olursunuz. Öyle söyleyeyim. Bunu iyi analiz etmek ve bir şeyleri öğrenirken kolaylaştırmak adına gerçekten çok önemli. Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bu kelime gerçekten herkesin kullanabildiği bir kelime değil. Kullananları da takdir ediyorum. Ben de kullanmaya çabalıyorum. Bunun için gerçekten dikkat ediyorum. Eğer ki bir şeyi bilmediğinizi kabul edemiyorsanız o zaman egolarınızın esiri olmuşsunuz demektir. Yani bir insanın her şeyi bilmesi zaten mümkün değil. Öyle değil mi? Her zaman sizden daha fazla bilen vardır, daha çok tecrübe sahibi olan vardır, daha çok eğitim almış olan vardır. Böyle birine denk geldiğiniz zaman o konu hakkında eğer bilginiz yoksa zikriniz olmasın. <laughs> Bilmiyorum deyin. Karşınızdaki de eğer isterse sizi aydınlatır, bilgi sahibi yapar. Eğer bunu söylemeye utanıyorsanız, hadi tamam onu da kabul ettik. Çaktırmadınız karşı tarafa bilmediğinizi, biliyor gibi dinlediniz, yorum yaptınız. Döndünüz geldiniz eve, o konuyu hemen araştırın. Hemen. Dediğim gibi elimizde internet gibi şahane bir kaynak var ama internette çok fazla kirli bilgi de var. Araştırdığınız bilginin doğruluk ortalamasını alabilmek için en az 5-6 kaynak okumanızı tavsiye ederim. Yabancı diliniz varsa yabancı kaynakta okuyun. Yoksa Türkçe kaynaklardan en az 5-6 kaynak okuyup bir ortalama doğru alıp bilgi yüklemesi yapın kendinize. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Mesela özellikle çocuk sahibi olanlara vereceğim bir tavsiye var. Çocuklarımızı özgüvenli yetiştirmek hep biliyorsunuz biz ebeveynlerinin birinci görevi. Özgüven sahibi olsun, özgüveni eksik olmasın. Yani nasıl vereceğiz bu özgüveni? Onunla ilgili bir taktik vereceğim ki sadece çocuklara değil, hangi yaşta olursa olsun yetişkinlerde de çok çalışan bir yöntem. Tek başına seyahat etmek, yolculuk yapmak, tek başına sinemaya gitmek, tek başına bir kafeye gidip kahve içmek, tek başına alışveriş yapmak vesaire vesaire. Tek başına bir şeylerin içine kendinizi soktuğunuz zaman o an ne getirecek bilmiyorsunuz ya. Bir terslik olabilir, bir zorluk olabilir, her şey olabilir hayatta. Tek başına mücadele etmeniz gerekiyor ya o durumla. Bu sizi çok güçlendiriyor. Çok daha sağlam bir duruş sergilemenizi sağlıyor. Bir de ben şunu hep söylerim. Kendi kendiyle vakit geçirmeyi öğrenen hiçbir zaman yalnız kalmaz. Bu gerçekten çok önemli. Ben çok severim yalnız kalmayı. Yalnız kalabilmek için, kendimle vakit geçirebilmek için uykusuz bile kalabilirim. Uykumdan da feragat edebilirim yani. Bunun ama bende hep pozitif etkileri oluyor. O açıdan da bu alışkanlığımı çok seviyorum. Bana hep artısı oldu. Eğer siz tek başınıza hareket edemiyorsanız, bundan korkuyorsanız, çekiniyorsanız bence denemekten korkmayın. Deneyin yani. En kötü ihtimal baş edemediğiniz noktada ya geri dönersiniz evinize ya da bir yakınınızı arayıp yanınıza çağırırsınız. Öyle söyleyeyim. Ama yani yalnız başına bir şeyleri başarabilmek, yani ben mesela kaç yıldır araç sahibiyim. O kadar çok otosanayiye gittim ki tek başıma. Yani benim eşim de var. Hani orası erkeklerin gideceği, erkeklerin anlayacağı bir şeymiş gibi düşünüyoruz ama öyle değil.
Ben arabam bozuldu, çekici çağırdım, sanayiye gittim, tamir ettirdim, tekerim patladı. Neler yaşadım yıllarca. Ama tek başına bununla baş edebilmek, yani ben benzinliğe gidip arabamın tekerine hava basabiliyorum. Yani bana geliyor mesela hemen orada çalışanlar, yardım ister misiniz? Hayır, ben halledebilirim diyorum. Teşekkür ederim diyorum. Bu bana daha çok özgüven katıyor. O yüzden yalnız başınıza bir şeyler yapmaktan hiç korkmayın. En fazla yanlış yaparsınız, doğrusunu öğrenirsiniz. Öyle düşünün. Sesini ve tonlamasını doğru kullanan insanlar toplum içinde konuşmaktan vesaire, işte bir yerde kendini ifade etmekten çekinmiyor. Eğer ki sesinizi kullanmayı bilmiyorsanız, bu konuda çekimserliğiniz varsa size bir taktik vereceğim. Birçoğumuzun elinde akıllı telefon var ve hepsi ses kaydedebiliyor. Sesinizi kaydedin. Yani istediğiniz gibi bir konuşma yapın, o gününüzü anlatın, hiç fark etmez. Ama sesinizi kaydedin ve dinleyin. Sesinizi tekrar kaydedin, gene dinleyin. Tekrar kaydedin, gene dinleyin. Bu ses egzersizi, konuşma egzersizi hem sizin dilinizi kullanırken dikkat etmeniz gereken tonlamalarda farkına varmanızı sağlar. Çünkü kendimiz konuşurken bunu fark etmiyoruz ama dinlerken fark edebiliyoruz. Ben de bu konuda mesela yıllardır hep kendimi geliştirmeye çalışırım. Yıllardır bir yayıncı olduğum için kendi sesime zaten o kadar çok maruz kaldım ki istesem de istemesem de gelişti. Yani bana göre düzgün Türkçe kullanmak, sesi doğru kullanmak, tonlamayı doğru kullanmak karşınızdaki insanı etkilemekte önemli bir nokta. Bu konularda eksik olduğunuzu düşünüyorsanız bunun üstüne bu yönde çalışmalar yapabilirsiniz. Aynı zamanda kitap okumak gerçekten çok işe yarıyor. Kitap okuyarak hem kelime haznenizi geliştirebilirsiniz, hem doğru yazı yazmayı öğrenebilirsiniz, hem de bu konuşma ve hitabette insanlarla diyalog kurarken doğru kelimeler, doğru cümleler bulmakta hiç zorlanmazsınız. Sevdiğiniz türde kitapları okumayı alışkanlık haline getirmenizi tavsiye ederim. Tanıdığınız ya da tanımadığınız herhangi bir insana iltifat etmek sizi çok daha güçlü gösterir. Evet, tanımadıklarınız da buna dahil. Gerçekten hani bir dış duruş vardır ya, bir görünüş vardır ya, karşınızda bıraktığınız bir intiba vardır ya, intiba. <laughs> Doğru mu tonladım? Yani şöyle düşünün. Şimdi yolda yürüyorsunuz, bir arkadaşınızla karşılaştınız. Aa canım merhaba, nasılsın, iyi misin? Tamam, bu klişe zaten, birbirimize ne haber, nasılsın, iyi misin diyoruz, sarılıyoruz, öpüyoruz. Ama ona vay bu renk sana ne kadar yakışmış ya da aa saçların çok güzel görünüyor ya da bugün cildin başka bir aydınlık, başka parlıyorsun ya da işte bir bakkala girdiniz ya da markete girdiniz. Bakkallara artık çok fazla girmiyoruz. Marketten örnek vereyim. Mesela Reyon görevlisi çalışıyor orada. Ona geçerken mesela kolay gelsin, çok güzel olmuş bu reyon, ne kadar düzenli, elinize sağlık. Bak direkt onu yükseltti. Direkt enerjisi yükseldi. Direkt sana geçen enerji de yükseldi. Kasaya geldin. İşte kasiyer görevlisi orada ürünlerinizi geçirecek. Gidip böyle bir karış surat ürünleri oraya bırakmak değil yani amaç. Ne yapmak lazım? Merhaba, kolay gelsin. Böyle koyayım ürünleri falan. Ya bunlar güzel şeyler gerçekten, bak çok güzel. Bunların güzel etkilerini görüyorsunuz. Güzel dönüşler alıyorsunuz. Çok güzel bir enerjinin içine giriyorsunuz. Gülümsemek gerçekten anahtar ya. Gülümseyerek karşınızdakine hiç ummadığı bir anda iltifat etmek hem onun enerjisini çok yükseltir hem de sizi çok daha güçlü gösterir. Mesela benim için önemli olan püf noktalarından biri de bu güçlü duruşta kendinize dalga geçebilmek. Evet, her yiğidin harcı değil. Herkes dalga geçemez, doğru. Ama kendi zayıflıklarınızla, kendi kusurlarınızla, ne bileyim beceriksizliğinizle, işte sakarlığınızla vesaire dalga geçebilmek gerçekten sizi daha mutlu bir insan yapar. İşte hani kusurlarımı saklayayım. Ah bunu kimse görmesin bu özelliğimi. Aman ah burada böyle yaptım hiç çaktırmayayım ben falan. Ay bu ne kadar yorucu. Ne kadar yorucu bir şey. Yani ben mesela hassas olduğum noktalarda mesela işte cildime çok özeniyorum değil mi? Çat diye alnımın ortasında böyle bir tane nal gibi sivilce çıktı. Millet görüp onu aa yapana kadar böyle ben onunla dalga geçiyorum. Üçüncü gözüm çıktı burada nasıl ama falan. Anlatabildim mi mesela? Hani kendinizle dalga geçin ya. Ya da böyle deneyip deneyip başaramadığınız bir şeyi anlatırken de eğlenin. Bununla eğlenin. Yine de deneyeceğim, yine de deneyeceğim diye kendinizi motive etmekten de geri kalmayın ama. Yani hani kendinize de haksızlık etmeyin kendinize dalga geçerken tabii ki. Sadece başkalarının size gelip sizi eleştirebileceği ya da sizi aşağı çekebileceği noktaları onlardan önce siz görüp kendinizle dalga geçebilirseniz ne kadar kendinizle barışık olduğunuz ya da ne kadar farkında, kendinizin farkında olduğunuzu karşı tarafa geçirir. Onu direkt hop dur bakalım frenleri sıkmasını sağlar. Bu güzel bir taktik. Bu çalışıyor. Benden söylemesi. Özgüven sahibi insanların en belirleyici özelliklerinden biri de mütevazı olmalarıdır. Yani şimdi şöyle, özgüvenli bir duruş var, onu buraya koyalım. Bir de burada işte kibirli, egoist, narsist insan türleri var. Bunlar genelde birbirine karıştırılır bu arada. Aslında spesifik olarak onları birbirinden ayıran şeyler var. Özgüvenliği bu üçünden ayıran en önemli özellik bana göre mütevazı olması. Çünkü kibirli, egoist, kendine hayran narsistler siz ona bir iltifat ettiğinizde, siz onu bir konuda övdüğünüzde daha da egoları şişer. Evet, yani zaten kendini o zirveye yerleştirmiş ya, kendini eşsiz, kusursuz, eksiksiz görüyor ya. Sizin ona edeceğiniz bir iltifat Kesinlikle onun egosunun daha çok şişmesine sebep olur ve yarın bir gün gelir zaten tepenize çıkar, size üstten üstten bakar, böyle sizi demoralize eder. Hemen kurtulmak istersiniz o insandan. Fakat mütevazilik özgüvenli insanın vazgeçilmez bir özelliğidir. Siz ona bir iltifat ettiğinizde çok teşekkür eder, fikriniz benim için çok önemli der ya da ona bir hediye aldınız diyelim, o hediyenin karşılığında nasıl minnetini size gösterir. Anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Hatta bunun bir atasözü var. Ben bunu çok severim. Boş başak dik durur, dolu başak eğilir. O kibirli duruş, şu burun havada düşse almaz var ya, içi boştur yani, balondur. Ama özgüven sahibi olanın içi doludur. Böyle eğilmekten hiç gocunmaz. Yani bu insanları birbirinden iyi ayırt etmek lazım. Çünkü şu diğer saydığım üçü size ancak mutsuzluk, üzüntü, kötü enerji, gerilim, stres ancak bunları getirir. Böylelerinden Allah muhafaza diyeyim ben. Evet, bir videonun daha sonuna geldim. Yine böyle bir solukta size anlattım, anlattım, konuştum, konuştum. Süremi doldurdum, gidiyorum artık. Anlatacaklarım bu kadar. Daha doğrusu aklıma gelenler bu kadar. Videoyu kapattıktan sonra belki aklıma başka şeyler de gelir ama neyse, onları başka videoya saklayalım diyorum. Fikirleriniz, düşünceleriniz benim için çok değerli. Lütfen kıymetli yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Onları okudukça çok mutlu oluyorum, çok motive oluyorum. Benim en büyük motivasyon kaynaklarımdan biri sizsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.